Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir hesap tanıtımı, sanırım hesap tanıtımı olacak. Ve şimdiye kadar neler yaptığım hakkında konuşacağım. Oyunu benden daha iyi bilen arkadaşlarımız var arada, onların bana tavsiyeleri olabilir, onları dinleyeceğim. Öncelikle şu an karakterlerim belli. Kenpachi, Tokinada ve Jugram. Ee, Jugram şu anda e, V S Battle'da oyunu kıran, yani broken karakter, yani Jugram'ınız yoksa yenilirsiniz. O derece bir karakter. Kenpachi aşırı güçlü. Zaten S artı olması lazım şeyde, tier list'te. Tokinada da A artı seviyesinde. Şuradan edit'e gireyim. Karakterlerimi göstereyim. Yani hangi karakterleri geliştirmeliyim onun hakkında pek bir fikrim yok. Ee, Lilinet'im var. Mavi Lilinet. Ee, etkinliklerde falan kullanıyorum. Şuradan Parasol bir Neliel'im çıktı. Benim hoşuma gitti. Hatta kullanacaktım ben. Ee, Jugram çıkmasaydı kullanıyordum zaten. Efektleri falan da baya baya hoş geldi. Sonra şöyle bir karakterim var. Bunların ne kadar efektif olduğunu henüz bilmiyorum. Ama yani genel olarak geliştireceğim bütün karakterleri. Hepsini iki yüz yapmayı hedefliyorum. Ee, kelebeğim vardı. Kelebek e, Aizen'im vardı. Onu şu anlık kullanmıyorum. Etkinliklerde falan kullanıyorum şu anda. Bakayım. Ee, Parasol Nnoitram var. Nnoitra. Bu da güzel bir karakter ya. Benim hoşuma gitti. P V E'de oynuyorum ara sıra. Ama işte ne kadar güçlüdür, ne kadar P V E'de güçlüdür, güçsüzdür onu bilmediğim için şu anlık kullanmaya ara verdim. Yani mor karakterimde bir de şey olunca, Tokinadam olunca genellikle Tokinada ile giriyorum. Yani ona pek yer kalmıyor. Aşağıya doğru gideyim. Karakterlerimi göstereyim. Sonra tool'larımı falan göstereceğim. Mesela Kenpachi'mi göstereyim. Kenpachi'yi dün bayağı bir fullledim. Şuradan karakter linklerini bir tanesini on, diğerlerini beş yaptım. Şuradan tool'larını göstereyim. Yani Kenpachi'm şu anda bayağı iyi bana göre. Çünkü bakınca yüzde kırk stamina, yüzde yirmi defans, hani yüzde yirmi atak stamina, yüzde yirmi dört stamina. Bu şekilde şu tool'u biraz değiştirebilirim. Onu değiştireceğim zaten. yüzde altı yetenek gücü oluyor Spiritual Pressure benim bildiğim kadarıyla. Ee, karakter linklerini biraz değiştirmem lazım. Yani güçlendirmem gerekiyor. Şu Mayuri'yi falan dönüştürdüğüm zaman onun atağı şeyi falan da eklenecekmiş.
Onun dışında special'ını falan henüz geliştiremedim. Onları da aynı karakter çıkardığınızda falan geliştiriyormuşsunuz. Onu da dün öğrendim. Jugram'a bakalım. Jugram'ım ya o kadar iyi değil şu anda. Sadece bir tane link slotunu beş level yapabildim. Ama hepsini yapacağım. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Ee, yüzde yirmi Spirit, yüzde on iki Stamina. Şöyle bir efekti var. Bu da bu şekilde. Aksesuarlarımı göstermek istiyorum. Sonra biraz da questlerde falan takılırız. Şu ana kadar aksesuarlarım de bu şekilde. Yani benim hoşuma gitti. Özellikle şu ana kadar yaptığım şey. Mesela şunu geliştirebilirsem, şuradan Strange diyelim. Ya eventlerde falan kazandığımız miktarlar beni o kadar tatmin etti ki ben e, co-op girmeden önce falan bu e, aksesuarları fullleyemeyen bir adamdım. Ama co-op girmeye başladım. Ya bir anda hesap öyle bir güçlendi ki. Şu an elli k coin'e ihtiyacım var. Şunu kasalım madem. Ya o kadar güçlendim ki arşa çıktı resmen hesap. Ondan sonra gerisi kolaylaştı zaten. Rahat bir şekilde kasmaya başladım her şeyi. Tool'umuz varmış. Bunu tekrardan kasacağım ben. Şuradan Very Hard'da beş x'li kasalım. beş tane hak kullanıp, yani tek maç atıp beş hak kullanabiliyorsunuz. Öyle bir güzellik var. Bakayım Team yedide falan kimler varmış. Team yedi ile girelim. Hem şu parasol karakterlerimi falan gösteririm. Parasol dediğimizde şu elinde şemsiye tutan karakterler oluyor. Ya oyunun co-op kısmını göstermek isterim ama co-op'ta kendim oynarken bile telefon kasıyor. Şu an otoda kalmış. Otodayken karakter de kendisi savaşıyor. O da güzel bir özellik. Ya efektif olarak bana hoş geldi oyun. Evet. Nnoitora'mıza gelelim. Nnoitoro iyi ya. Benim hoşuma gidiyor. Resmen e, sadece kesmekten başka bilmeyen bir karakteri silahçı <laughs> yapmışlar. O biraz enteresan olmuş ama yine de hoş. Hop, Nel'e geçelim. Nel'in yetenekleri hoş ya. Özellikle şu ikinci yeteneği. Üçüncü yeteneği. Ve ultisi de güzeldi, ulti animasyonu. Her karakterin kendine özel ulti animasyonu olması da hoş bir şey. Yani bir ara sahne giriyor.
私が吹き飛ばしてあげる。
あなたの心も晴れたかしら。
Hop, bu şekilde. Ve rakip karakter sersem yedi. Şu an alacağımız altın miktarı da beş katına çıktı herhalde.
帰りましょう。
Ne kadar almışız? iki yüz kırk almışız. Şuradan tool'u da geliştireyim. Accessories aslında adı da. N X B'den alışkanlık tool diyorum hala çoğu şeye. Şu an Evolve. Bunu şeye takarım ben. Jugram'a takarım. Defans yüzde bir gelmesi biraz kötü oldu ama. Yani şöyle bir defans yüzde yirmi ya da böyle atak yüzde otuzlar falan gelse hoş olur. Ama yavaş yavaş yükseltiriz onları. Şurada bir şey vardı. Soul Reapers kaptan falan filan. Bir bakalım. Benim bildiğim kadar Jugram'a etki etmesi lazım o aksesuarın. Augment. Birkaç gündür de video atamıyorum. Bu oyuna yoğunlaşmamdan mıdır? Nedir? Ee, evet. Hangisini çıkarsam? Şunu çıkartacağım ya. Evet, bu şekilde yapacağım. Ya bu oyuna yoğunlaşmamdan mıdır yoksa N X B'de çoğu şeyi yapamamamdan mıdır? Yani N X B'nin dediğim gibi son durumları olmasaydı ben bu oyunu oynar mıydım bilmiyorum. Ama şu anda oynamaya başladım. Hem N X B'yi oynuyorum hem bunu oynuyorum. Arada takılıyorum. Hem zaten bir guild de kurduk burada arkadaşlarla. Alperen kurmuştu, beni davet etmişti. Şu an on iki on üç kişi falanız. Böyle sohbetler de güzel gidiyor. Kendi aramızda böyle co-op maçları, o tarz şeyler de güzel gidiyor. Şu anlık iyi. Sadece tek bir sıkıntı var. Ee, co-op'ta biraz fazla kasıyor telefonum. Öyle bir sıkıntı var. Co-op ve aynı zamanda boss kapışmaları. Çünkü birden fazla kişi girdiğinde genellikle telefonum kasmaya başlıyor. Biraz da V S V atalım. Ama dediğim gibi şu ana kadar memnunum oyundan. Zaten, e, altı yüz yetmiş üçe düşmüşüm bu arada rank olarak. Dün dört yüz doksanlarda mı dört yüz seksenlerde falandım. E, refresh diyelim çünkü benim power'ım bin seksen üçlerde bin beş yüzlere dalmak biraz intihar olur.
Şu sekiz yüz elli beşe bir dalalım bakalım bir. Bu arada atağın pek bir önemi yok galiba. Çünkü şöyle bir şey var. Bazen beş yüz ataklı adam geliyor. Ya karakterini o kadar iyi yapmış ki. Adam seni yeniyor yani. Bir de karakter düzenlemesi falan var. Bazı karakterler çok op bu arada. Bakalım kim yenecek. Galiba biz aldık. Evet, Jugram kaldı sadece. Bir de Tokin adam kaldı. Evet, biz yendik. Sadece Kenpachi'm öldü. İlk defa bir videoda da bir karakterim öldü yani. Videoda diyorum ama daha önce V S Battle videosu çekmedim galiba. Çünkü o zamanlar karakterlerim o kadar iyi değildi. Dayak yiyordum hep. Ya dün on iki on üç maç attım arka arkaya. Sadece iki maç yenildim. O iki maçta yani ben bin p-, atak gücünde falandım. bin beş yüz ataklara falan daldım artık hani. Niye yenilmiyorum, yenilmem lazım diye. Tam kadrom iyi ama o kadar da değil demek istiyordum. Yani bin beş yüzlerde falan yenildim artık çünkü. Çok iyi karakterler var dediğim gibi. Ya bu adamın karakterleri de iyi mesela. Benim yan karakterlerin dayanmasına bağlı bu maç. Evet. Yendik. Nnoitora kaldı ama. Ya Jugram çok güçlü. Hem de aşırı güçlü. İlk beş saniye falan, e, hasar yemiyor adam. Sürekli ayakta kalıyor. E, diğer karakterler de ona böyle odaklandığı için ya sürekli dayak yiyor ama bir şey etki etmiyor karaktere. Sonra sizin yan karakterlerini zaten tokatlıyor milleti. Ya şu bin üç yüz'e dalmak istiyorum ama merak ettim karakterlerini. Yok. Şu öndeki karakter o kadar güçlü ki. Şu ana kadar bu karaktere karşı hiç maç kazanamadım. Girsem muhtemelen o adam beni tokatlar. O yüzden geçeceğim. Ya V S Battle'ı kendimiz oynayabilseydik daha iyiydi. Ama yani buna da pek hayır diyemeyeceğim. Sonuç olarak koyuyorsunuz, kendisi savaşıyor. Ee, Co-op'u ve boss kapışmasını biz oynamıyor olsaydık bu oyun bana aşırı sıkıcı gelirdi. Ha, ben co-op'u için oynuyorum. P V S için oynuyorum yani. Quest'lerini falan tamamlamak zevkli. Zaten, e, sürüsünce quest var. Binden fazla quest vardır şu anda herhalde yapmadığım. Ya, bunu merak ettim, acaba ne olacak? Rakip karakterler bayağı güçlü bu arada. Güzel. Bir tanesini aldık. Güzel. Maçı kazandık galiba. Aynen kazandık. Zaten beş yüzlerde falan da herhalde. yedi yüzlerde falan da atağı. Gördüğünüz üzere yani bin küsürlük adam hiç karakterim kesemezken yedi yüzlük adam iki tane karakterim kesti.
Tabii ben bazı kişileri izliyorum böyle yabancılardan. Bunlar daha böyle profesyonel, her karakterin ne yapabileceğini bildikleri için bakıyorlar karakterler. Ha diyor ki yani benim karakterim bunu keser, şunu keser deyip dalıyor. Ben öyle değilim mesela. Biraz kara düzen yani. Atağına bakıyorum. Ulan yener miyim, yenmez miyim? Yani kumar benimki biraz. Ama şu ana kadar pek öyle kumardan kötü çıkmadım zaten. Hiç maç kaybetmedik şu anda videoda. Belki bu maçı kaybederiz. Ee, Riruka'sı var. O P V E'de bayağı güzel bir karakterdi ama P V P'yi bilmiyorum. Güzel. Yendik. Yine Kenpachi'm öldü. Kenpachi Şamara olanına döndü ya bu videoda. Adam normalde hiç ölmezdi. Tokina da ölürdü. Ne bileyim başka bir karakter falan ölürdü. Bu videoda sürekli Kenpachi ölüyor. Şu diğer bin yüz yirmilik arkadaşa bir bakmak istiyorum. Bu arkadaş Rus. Kesin vardır bunda Jugram. Bakayım. Jugram'ı yok. Halibeli falan var ama. Bunda bir savaşalım ya. Belki yeneriz. Zaten son maçımız bu da. Ya bir orba falan şey yapabiliyorsunuz. Tekrardan girebiliyorsunuz. Ya o kadar cezalandırıcı değil yani. Oyundaki böyle, e, ne bileyim soul ticket'ların falan fiyatı iyi bana göre. Adamda Jugram var. Şarjım da tam bitecek anı buldu. Hadi bakalım. Bir tanesini kesebilsek. Yok, kesemedik. Ya adamın Kenpachi'si ölse maçı alacaktık ama Kenpachi'si ölmedi. Sonra ilk maçımızda kaybettik. Tam böyle şarjım az derken maçımızı da kaybettik. Yani beş maç dört win bir lose. İyi yani, şu anlık geliştirmem gereken çok şey var bu arada. Guild'deki arkadaşlar dediğim gibi yardım ediyorlar. Shop'a da her gün zaten on free summon geliyor. Ve şuradaki az önce göstermiştim Limited girdiğimiz quest çok iyi. Çünkü, e, hatta bir el oynayabilirim ya şu anda. Şu an Nightmare olarak girelim. Daha fazla puan almanızı sağlayan karakterler var. Onlardan bir tanesini seçiyorum mesela. Team altımda var. Şu Nanao fazla alıyor şu anda yüzde elli puan. Mesela hangisini alalım? Jugram'ı alalım yanımıza. Ya ben giriyorum. Rahat bırakıyorum böyle. Karakter kendisi kesiyor zaten. Ben işte telefonu bırakıyorum, gidiyorum işte kahvaltımı yapıyorum, çay içiyorum, bir şeyler yapıyorum, böyle su içiyorum. Lavaboya gidiyorum falan, geliyorum. Benim karakter zaten maçı bitirmiş. O şekilde sürekli kasıyorum zaten. Maç başı otuz bin puan alıyorum. Şu anlık iyi. Yeni questlerin gelmesini falan bekliyorum. Otoya çekeyim.
Ya karakter kendisi kesiyor zaten yani yapmam gereken bir şey yok. Eğer karakterim hiç hasar almasın diyor, diyorum mesela bazen. Kendim böyle şumposunu falan yapıyorum. Ondan sonra maçı zaten hiç hasar almadan bitiriyorum. Ama şu an kendim oynayayım biraz. Şuradan Nanao'yu da kullanalım biraz. Her karakterin kendine özel kitinin olması biraz iyi yani, beni sevindiriyor. Yani N X B'deki gibi sürekli kit toplayacağım diye uğraşmıyorsunuz. Bir karakteri çıkarttıysanız o karakter tam yani. Tabii N X B'nin de bu oyundan iyi olduğu tarafları çok. Mesela efektif olarak N X B daha güzel. Ama çeşitlilik olarak da galiba B B S daha önde. Çünkü otoya çekeceğim yine. Konuşurken oynamak biraz zor olabiliyor. Ya şöyle söyleyeyim. Mesela şu oto sistemi özellikle N X B'ye gelmesi gerekiyor. Ve co-op'taki mesajlaşma yeri. Benim en çok hoşuma giden yer orası oldu. Ya siz N X B'de Team Battle girdiğiniz zaman adamı emojilerle anlaşmaya çalışıyorsunuz. Ya, ya konuşacaksınız ya da yok, yani iletişim yok. Ama bunda öyle değil. Mesela adama dur diyebiliyorsun, git diyor, diyebiliyorsun, şu an ultini at ya da ultini beklet falan, her şeyi diyebiliyorsun. Zaten chat room'unu kendin ayarlıyorsun. Benim çok hoşuma gitti özellikle. Çünkü dünden beri diyorum hani boss kapışmaları, co-op, sürekli başkalarıyla beraber maça giriyorum. Adamlar her türlü mesajı ayarlamışlar. Her türlü konuşabiliyoruz yani sanki böyle chatleşiyoruz adamlarla. Yani kendim yazsam o kadar iyi mesaj yazamam. Ya bu konuda oyunu cidden tebrik ediyorum ya. İyi düşünmüşler. Şu an bu da son mu? Son olan herhalde. Şunu keseceğim, bir daha şey olacak. Boss'la kapışacağız. üç bin üç yüz, üç bin dört yüzler falan. otuz K civarlarını falan alacağız herhalde puan olarak. Normalde üç bin dokuz yüzlerde falan alırdım. üç bin yedi yüz yirmide kaldık.
Hop, ekip ulti attı. Ne kadar puan aldık bakalım. Keşke şöyle bir tane de mod getirseler, hani V S'yi kendimiz atabilsek falan diyeceğim ama yani co-op ve boss kapışmasında telefonu ne kadar kastığını düşünürsek muhtemelen öyle bir şeyi ya savaşamam ya da aşırı kasar giremem. <laughs> Orada bir şey diyemeyeceğim çünkü. Güzel, tam otuz K aldık. Summon ticket'ımızı aldık. Skill key. Güzel, soul ticket verdi yine. Şu anda beş yüz K kadar kastık işte. iki milyon yaptığımızda rahatlıkla bir beş yıldız karakterimi daha böyle kadroma dahil edeceğim. Zaten daha önceki videoların bir tanesinde de göstermiş olmam gerekiyor. Hani ne kadar fazla karakter olduğunu. Tabii her karakteri kullanamıyorsunuz. Öyle hani, e, karakterler arasında güç farkı falan var. Yani normal olarak. Ama yine de farklı karakterler kullanmak güzeldir ya. üç yıldız çıkarttık. Evet gençler, e, bu videoluk buraya kadardı. Yani dediğim gibi <clears throat> oyunu çok iyi bilen arkadaşlar bana önerileri olursa dinlerim. Yani karakterlerimi gördüler, aksesuaristlerimi gördüler. E, bana tavsiyelerini beklerim. Onun dışında ben de hani oyunu daha iyi öğreneyim. Şöyle bir iki haftaya kadar şu anda çok bildiğim şeyler var. Bir karakteri nasıl en son seviye yaparsınız, linklerini falan nasıl fullersiniz falan filan. Her şeyi halledeyim. Karakterlerin böyle pembe yazı şeklinde yani en güçlü haline çevirebileyim. O zaman daha iyi böyle bir rehberini çekeceğim. Ama şu anda hani saçma bilgi, yani yanlış bilgi vermek istemediğim için şu anlık vermiyorum. Evet gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.